Evet, gün başladı. Sabah sabah biraz sesim kısık. Adamlar burada böyle bir şey yapıyor. Yağmur yağmaya başladı. Ve kafamda bere olmasına rağmen hala üşüyorum. Kargo. Okula gidiyorum. Evet, ölüm merdivenleri. Hop. Evet, okulun burası. İsme sansür koyarım illaki. Aa, tam basketbol oynamalık. Bu ne lan? Okulu yıktılar ama. Günaydın canım sınıfa. Herkes nerede? Saat 8 ama. Evet, sınıfta kimse yok. Bari ben bir şeyler yapayım. Aa, durun size manzarayı göstereyim. Mükemmel. İroni değildi. Gerçekten çok güzel manzara. Yani bence. Oğlum bu koridor korku filminden çıkmış gibi lan. Ve okulun en sevdiğim şeylerinden biri uçak koltukları. Uçak koltukları. Evet, reklam videosunu da çektik. Direkteki karga.